Merhaba arkadaşlar, bugün PES iki bin on dört ve FIFA iki bin on dördün preview'lerini izleyeceğiz. Böylece gelecek sene hangi oyun alacağını belirleyeceksiniz ve ben de sonunda hangi oyun alacağımı söyleyeceğim Play-, PlayStation üç için ve izleyelim baş-, bakalım neler olacak. Evet arkadaşlar, PES iki bin on dördün trailerı bu. Ben şimdi FIFA iki bin on dördün bulup geliyorum. Evet arkadaşlar, iki saniye falan oldu. FIFA iki bin on dördün trailerını da buldum ve izleyelim.
Gareth Bale darting forward. Goes for goal!
Ha spazio per tirare. Balotelli! Che gol! Splendida rete!
Evet arkadaşlar, iki trailer'ı da gördük. Gördüğünüz üzere iki tane muhteşem oyun. Gerçekten E A Sports'la Konami çok güzel oyunlar yapmışlar ki benim zevkime daha çok giden PES iki bin on dört oldu. Ee, ben PES iki bin on dört alacağım. Diğerlerini siz bilirsiniz. İyi günler dilerim. Hoşça kalın.